Arkadaşlar şuna bakın. Evimize iki tane uzay gemisi girmiş.
Uh-oh.
Arel, Karan görüyor musunuz şu yukarıdakileri? Aa, iki tane hem de, biri burada biri burada. Bunlar niye geldiler acaba anneciğim? Yoksa bizi mi kaçırmaya geldiler?
Uh-oh.
Hayır.
Neden geldiler? Acaba ayımızı mı kaçırmaya geldiler anneciğim bunlar? Bir plan yapmamız lazım anneciğim. Aa, bu ne ya?
Evet.
Bunların kapısı açılıyor galiba. İçinden birisi mi çıkacak yoksa çocuklar? Çabuk yanıma gelin anneciğim. Çıkın çabuk yanıma.
Ben çok uzaylıdan çok korkuyorum.
Çabuk yanıma gelin. Çabuk çabuk. Aa, bunlar neden girmiş evimize anneciğim? Niye geldi bunlar? Ay konuşamıyorum da şu anda ya.
Uh-oh.
Baksana Arel, döne döne yaklaşıyorlar bize doğru.
Çok korkuyorum.
Evet, ben de birazcık korkuyorum yani. Acaba ayımızı falan mı kaçırmaya geldiler ya da arabamızı falan? Niye geldi ki bunlar? Alt kapakları da açılıyor galiba anneciğim bunların. Eyvah, acaba içinden uzaylı mı çıkacak çocuklar?
Evet.
Ya Karan deme öyle, çıkmasın uzaylı falan. Ya anneciğim deme öyle ya.
Keşke başka hediye.
Aa, geldi anneciğim. Uzay gemisinin içinden inene de bakın. Merhaba çocuklar ya, nasılsınız? Çok yoruldum ya.
Niye hediye vermedin bize?
Of, çok yoruldum gerçekten ya. Of, şuraya birazcık oturayım bari. Aa, ya sen nasıl girdin buraya ya? Koskocaman uzay gemini de sokmuşsun evimizin içine. Niye geldin? Ne yapacaksın bize? Ya ben size bir şey yapmayacağım. Aslında size hediye getirmeye gelmiştim ama hazır şuraya gelmişken de şu ayıyı çok beğendim ya. Şu ayıyı bana versenize ya.
Hayır ben
Aa, daha neler vermeyiz tabii ki ya.
Uh-oh.
güzel.
Anneciğim ayımızı istiyor ya. Hayır, veremeyiz ayımızı. O bizim ayımız.
O güzel
Evet, o çok büyük, düşüyor falan devamlı. Onu sana veremeyiz. O zaman şu kaydırağı bana verin ya. Baksanıza ne kadar güzel.
hayır.
Dur şuradan bir kayayım. Hop. Ay çok eğlenceliymiş. Bir daha kayayım.
Kayamazsın.
Hop.
Kayamazsın kayamazsın.
Ya birazcık kayayım ya. Bir daha kayayım.
Hayır.
Hop. Aman siz de ne gıcık çocuklarsınız ya. Ne var sanki izin verseniz kaydıraktan kaydırmıyorsunuz.
Köpek balığını çağırıyorsun.
Köpek balığı mı çağırırsın? Vaa, siz ne biçim çocuklarsınız ya. Tamam tamam. Kaydırağınız da sizin olsun, ayınız da. Şurada güzel bir araba var. Şu arabayı ben uzayıma mı götürsem acaba ya?
Uh-oh.
Hayır. Hayır.
Aa, ya saçmalama, onları benim çocuklarım çok seviyor. Sen ne istiyorsun bizim çocuklarımızın oyuncaklarından ya?
Yoksa üzülürüz.
Hani sen bize oyuncak getirmiştin? Hem oyuncak getirdim diyorsun hem bütün oyuncaklarımızı almaya çalışıyorsun. Bıraksana bizim eşyalarımızı. Ya tamam ya, ben size bir tane oyuncak vereyim, siz de bana bunlardan birini verin. Ya kaydırağı ya ayıyı ya da şu arabayı verin ya. Ne var sanki?
Hayır
Hayır hayır, hiçbir şey veremeyiz sana. Hayır, vermeyeceğiz hiçbir şey. Değil mi anneciğim? O ne? Aa, sadece bunu verebilirmişiz. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Ben ne yapayım buna ya? Al şunu ya. Al, istemem ya. İstemiyorum. Ne yapayım ben küçücük şeyi ya? Yok yok yok, hiçbirisini beğenmedim. Aa, şurada bir şey daha var. Ne bu? Temizlik seti mi bu? Aa, şuraya bir baksanıza çocuklar.
Ay buna sana bunu verebiliriz.
Oo, ben uzaylı arkadaşlarım olsa bunlara bayılırdı. Ne veriyorsun bana bakayım? Aa, bu ne ya?
Bay dayı.
Hayır, istemiyorum ben bunu ya.
O zaman istemezsem.
Tamam tamam, hiçbir şeyinizi istemiyorum.
Ay ay.
Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Her şey sizin olsun. Güzel güzel oynayın. Ben size ne getirdim asıl? Bekleyin de size onu vereyim. Ne getirdin bize? Durun durun, şimdi veriyorum. Burada bekleyin, tamam mı? Tamam, bekliyoruz. Hadi ver bakalım. Nereden vereceksen artık. Uzay gemin de gitti. Siz merak etmeyin, bekleyin işte şimdi geliyor. Ah, işte burada. Gördünüz mü? Bakın, gelin alın hadi, alın. Alın bakalım, beğenecek misiniz? Bakın, durun size yardım edeyim. Bak bak, bu ne biliyor musunuz? Bu kristal bir puzzle. Ben size bunu uzaydan getirdim. Beğendiniz mi? Şöyle geçeyim de ben de bakayım bakayım. Kutusunun içini ben de görmedim. Hadi açın da bakalım ne varmış içinde. Hadi senize ya.
Yardım eder misin?
Anneciğim dur, ben yardım edeyim. Bakayım ne getirmiş bu uzaylı ya. Az bari geride dur uzaylı ya. Tamam tamam, çekildim işte, hadi açın. Aa, ne kadar güzel bir şeymiş anneciğim bu. Dur bakayım be. Bu ne ya? Boş bu. Boş kutu mu getirdin bize ya? Ya hayır tabii ki ya.
Uh-oh.
İçinde içinde. Ha dur bakayım bir. Annem şu kutuyu tutun bakayım bir.
Açıldı mı?
Çıkartamadım. Ha işte burada. Aa, şuna bakın.
Şimdi bir tane
Bu da mı var? Bu ne ya? Onun parçaları. Bunlarla takacaksınız. Ay çok güzelmiş ya. Hemen açmam lazım.
daha fazla var.
Başka bir parça daha mı var anneciğim? Dur bakalım bir açalım mı bir? Ay çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederiz uzaylı. Bir dakika bekle, açalım bir ama, tamam mı? Paketini çok sıkı kapatmışsın bunu. Tamam tamam, bekliyorum. Hadi oturdum ben şuraya, açın.
Açıyorum.
Ha, açabildiniz mi? Açtık açtık, bir dakika dur. Dur Karancığım, bir saniye anneciğim. Aa, şunun renklerine bakın. Ne kadar güzel renkleri var çocuklar, değil mi Arel? Çok güzelmiş renkleri. Şekillerine bakın, üçgen. Daha geniş bir üçgen. Bir saniye anneciğim.
Bana Bunları da atayım ya.
Onları sonra açalım bence. Önce bir bunlara bakalım. O parçalarını da sonra açalım. Bekleyin. Uzaylı neredesin? Ha, gittin zannettim. Çok teşekkür ederiz. Çok beğendik. Biz şimdi bunları yapalım o zaman, tamam mı? Tamam, hadi size iyi eğlenceler. Zaten şimdi benim UFO'm gelecek tekrar. Gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Hadi iyi oyunlar. Şşt, bir şey söyleyeceğim çocuklar. Yapınca belki tekrar gelirim bakmaya size, tamam mı? Tamam tamam, teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Tamam, biz şimdi roket yapacağız. Hadi hoşça kal. Görüşürüz, hadi iyi eğlenceler. Bay bay çocuklar. Anneciğim ne güzel şeyler getirmiş ya. Şunlara bakın, rengarenk. Sihirli gibi sanki Arel. Şunlara bak, kristalmiş, özelmiş bunlar, biliyor musun? Biz bunları nasıl yapacağız peki? Acaba bu kutusunun üstüne nasıl yapacağımız yazıyor mu?
Yapmıyor.
Baksanıza, ev yapılıyormuş, kelebek, uzay gemisi mi bu, ne bu ya? Bunlar falan yapılıyormuş anneciğim. Hadi deneyelim bakalım yapmayı.
Bana roket yap.
Roket mi? Roket var mı burada? Şu mu roket acaba? Bu kuş değil mi anneciğim?
Ay bu.
Bence bu bir kuş. Deneyelim bakalım neler yapabiliyormuşuz. Baksana, her yerinde başka bir şey var. Şurasında da başka şekiller yapılıyormuş galiba. Bakın.
Bak.
Uçan bir ev yapılıyormuş galiba şurada. Hadi deneyelim. Nasıl yapacakmışız? Hadi deneyelim anneciğim.
Bana roket bunu da al.
Tamam, bu paketi de açalım. Bunlarla takacakmışız anneciğim, biliyor musun? Bunu da açalım şimdi, takalım.
Bunu da güzel.
Evet. Bakın çocuklar, kristal minik bir ev yaptım. Güzel oldu mu? Durun arkadaşlarımıza da gösterelim. Bakın arkadaşlar, böyle kristal bir ev yaptım. Tabii daha yeni geldiği için tam öğrenemedik neler yapabileceğimizi.
Bana buradan yaptı bak.
Evet, Karan da bununla birlikte büyük çatılı bir ev yapacak. Şimdi biz oyunumuza devam ediyoruz.
Bunu da yap.
Tamam anneciğim, onunla da yapalım. Ondan da kapı yapalım bence. Büyük bir evin kapısı olsun bu da. Arkadaşlar biz oyunumuza devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.